Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir cüzdan çalışması yapacağız arkadaşlar. Şöyle ben üç renk koton ipim var. Ben üçüyle de denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle sevdiklerimize hediye verebiliriz yaptıklarımız cüzdanları. Şöyle üç buçuk milimde tığım var. Bunlar orta kalınlıkta koton iplerden arkadaşlar. Ne çok kalın ne de ince. Bunları daha önce almıştım. Bunları değerlendirmek istiyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bunu saymıyorum arkadaşlar. Bundan sonra on dokuz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz tane zincirimizi çekip hazırladık. Şimdi hemen sıradaki zincire batıyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya on sekiz tane sık iğne yaparak tamamlayalım. Buraya toplamda on dokuz, on sekiz tane sık iğne yaptık. on dokuz tane zincir çektik arkadaşlar. Bir tane burada boşa çıkardık. on sekiz tane de sık iğne yaptık. Şimdi siz bunu ölçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benim ipime göre tam on sekiz tane olmuş oluyor. Hemen evdeki kartlardan bir tanesini alın. Bu şekilde ölçün. Şu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde ölçtüğünüz zaman tamamen uygundur. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve dönüş yapıyoruz. Dönüş yapıp tekrar sık iğne yapacağız. Yine on sekiz tane sık iğnemizi tekrarlayacağız. Koton ipler biraz zor ayrılıyor ilmekler arkadaşlar ama cüzdan için çok idealler. Çünkü sert bir iple örmemiz gerekiyor. Makrome ipiyle de güzel olur arkadaşlar. Makrome ipi de elinizde varsa onları da kullanabilirsiniz.
Son sık iğnelerimi yapıyorum. İkinci sıramızı da bitirmiş olduk. Hemen şöyle bir tane zincir çekiyorum ve döndürüyorum. Yine ilk baştaki sık iğneye batarak sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ben elli sekiz sıra sık iğne yapıp tamamlayacağım. Tabi kartlarınıza göre ölçün ki arkadaşlar ipiniz aynı kalınlıkta olmazsa daha büyük veya daha küçük olabilir. Ben şimdi bunu yapıp tamamlayayım, büyüteyim, sonra diğer kısımlarına geçelim. Şöyle ben yapıp tamamladım. Ben tamamen elli sekiz sıra yapıp tamamladım arkadaşlar. Şöyle ölçeceğiz, içine koyup şuradan ve şöyle yapacağız. Ona göre siz de kartlarınızı içine koyup ondan sonra ölçün. Şöyle bitirdiğimiz yerde ipimizi koparmıyoruz arkadaşlar. Şimdi kenarlarını şöyle sık iğne yapıp dört bir kenarını geleceğiz. Hemen buraya batıyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. Bir köşe olduğu için aynı yere iki tane yapıyorum. İki tane aynı yere sık iğnemi yaptım. Tekrar bir sonrakine sık iğnemi yapıyorum. Tekrar bir sonrakine. Her bir sıraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Sıralarımızı atlamadan arkadaşlar kenarlarında sık iğne yaparak şöyle dört kenarını dolanacağız. Köşelere iki tane yapacağız. Onu unutmayın. Köşe. Şöyle arkadaşlar dört kenarını yapıp tamamladık. Buradan başlamıştık. Şöyle şuradan başladık. Şöyle geldim. Tekrar dört kenarını yapıp buradan tekrar burada bıraktım. Şöyle iki tane kala bıraktım arkadaşlar. Şimdi ipimizi kesiyorum. Şöyle ipimi kesiyorum. Birazcık uzun keseceğim ki iğneye takıp sonra yok edeceğiz ipimizi. Hemen ipimizi buradan çekiyorum. Artık bitti. Hemen iğnemi takıyorum. Şöyle sıkıladım. Şöyle iğnemi ipimi taktım arkadaşlar. Hemen iğnemi alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada birinci ilmekten değil ikinci ilmekten şöyle batıyorum. Ve hemen şöyle şu ilmekten geri çıkıyorum.
Burayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen arkasını döndürüyoruz. Buradaki bütün iplerin arkasından geçerek ipimizi burada saklayalım. Şöyle bitirdik arkadaşlar. Burası ters yüzü. Burası düz yüzü. Sık iğnelerimizi yaptığımız yerimiz. Hemen ters yüzünden şöyle katlıyorum. Ters yüzü içeri gelecek şekilde. Şöyle bir ara kısım bırakıyorum. Şöyle katladığınızda rahatlıkla katlanması gerekiyor. Şimdi hemen şöyle sayıyorum. Hemen buradan sayıyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra. on üç sırada ben şöyle hemen ayraçlarımı takıyorum buralara. Ayraçları takıp işaretledik arkadaşlar. Şimdi yanlarını şöyle birleştirmesini yapacağız. Hemen şöyle şuradan. Şimdi hemen birleştirmesine geçiyoruz arkadaşlar. Hemen buradaki ilmekten geçip karşıdaki ilmekten de geçiyorum. İpimi alıyorum. Hemen ilk ilmeğimi oluşturdum. İlmeğimi diğerlerinin içinden çektim. Hemen bir sonrakinden ve karşıdakinden de bir sonrakinden alarak şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Yine bir sonrakinden geçiyorum, ilmeğimi alıyorum, kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Bir sonrakinden şu ipi bir sonra saklayacağım arkadaşlar. Bu şekilde buraya kadar gelelim.
Ayracımı çıkardım arkadaşlar. Hemen şimdi buradan batıyorum. Sıradakine batıp ilmeğimi çıkarıp kaydırıyorum. Tekrar köşedekine de batıyorum. Karşıdan batıp kaydırıyorum. Artık buradakiler bitti arkadaşlar. Şöyle şuradan devam ediyorum. Aradan Aradan devam ettim. Hemen şuradaki ayracımı çıkarıyorum. Hemen ilk baştaki ve sıradakine batıyorum. Yine alıp kaydırıyorum. Bu şekilde burayı da buraya kadar yapalım arkadaşlar. Tekrar kenarı da buraya kadar yapalım. Sonra son bölümde görüşelim. Şöyle iki tarafını da yapıp tamamladım arkadaşlar. Şöyle kartlarımızı da yerleştirebiliriz. Hemen He, açılmasını istemiyorsak kapattığımızda açılmasını istemiyorsak şöyle iki tane de çıt çıtla tutturabiliriz. Hemen şöyle birini buraya, diğerini de şöyle şunu şu şekilde dikeceğiz. Bunu da bu şekilde buraya dikerek kapatabiliriz. Ben şimdi bunları dikeyim. Arkadaşlar ben şöyle çıt çıtlarımı da dikip tamamladım. Çok şık ve çok da güzel oldular. Umarım siz de beğenir, benimle beraber yaparsınız. Bir tane de mor yaptım arkadaşlar. Sarıyı yetiştiremedim. Daha sonra inşallah belki yaparım. Bugün de beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.